Merhaba çocuklar. Bir önceki dersimizde sizinle e, baskın gen, çekinik gen, homozigot, heterozigot, saf döl, bunları melez döl, bunları işlemiştik. Şimdi orada öğrendiklerimizin bir tık ilerisini öğreneceğiz. Artık çaprazlamalara geçeceğiz ve daha sonra insanda cinsiyet belirlemesiyle devam edeceğiz. Dün ifade, yani daha önceki videomda da ifade ettiğim gibi Ee, bizim neydi? Genlerimizi biz karakterlere sembollerle ifade ediyorduk ve bunların çaprazlanması sonucunda genotip ve fenotip belirleniyordu çocuklar. Şimdi çaprazlama nedir ona bakacağız. Çaprazlama karakterlerin nesiller arasındaki aktarımının şeklini incelemek için yapılan karakter eşleştirilmelerine biz ne diyoruz? Çaprazlama diyoruz çocuklar. E, kalıtım ile ilgili ilk çalışmayı on dokuzuncu yüzyılda Gregor Mendel tarafından bezelyeler üzerinde yapılmıştır çocuklar. Bu Mendel sorularda gelebilir. E, sorumuz kim tarafından yapıldı da olabilir ya da neden Mendel bezelye bitkisini kullanmıştır diye de sorularla karşımıza gelebilir. Onun da cevabını hemen vereceğiz. Mendel'in çalışmaları sonucunda elde ettiği bulgular genetiğin temel ilkelerini oluşturmuştur çocuklar. Yani ilk genetiğin ile ilgili bilim çalışmalarını kim yapmış oluyor kalıtımla ilgili? Gregor Mendel yapmıştır diyoruz. Daha sonra hemen Mendel peki neden bezelyeler üzerinde çalıştı? Yani başka bitki değil de neden bezelye? Bunun açıklamasını yapacağım sizlere. E, bezelye bitkisinin, Mendel'in bezelye bitkisini kullanma sebeplerinden ilki bezelye bitkisinin her ortamda kolayca yetişebiliyor olmasıdır. E çünkü çocuklar hani siz daha zorlayıcı bir şey mi seçersiniz, daha kolay olanı mı? Tabii ki de kolayı seçeriz. Yani kolay yetişebildiği için ve her ortama da ayak uydurabildiği için, o zamanın artık e, şartları nasılsa ona da ayak uydurabildiği için bezelyeler üzerinde çalışma yapmayı tercih etmiştir Mendel. E, yabancı döllenmelere kapalı olması çiçeğin çift cinsiyet, yani başkalarıyla döllenme değil, kendi arasında, kendi içinde döllenmeyi yaptığı için de bezelyeyi seçmiş Gregor Mendel. Bezelyenin tohum rengi, şekli, çiçek rengi, çiçeğin konumu, boy uzunluğu gibi faktörlerin çok olması. Yani e, bu bezelyeler üzerinde yaptığı çaprazlamalar sonucunda birden fazla beze, e, birden fazla özelliğe sahip olduğu için bezelyeler bezelyeyi kullanmış. Yani mesela örneğin başka bir şey seçseydi sadece şekli ve rengi olacak ama birden fazla elinde özellik olduğu için ne e, bezelyeyi seçmiş Gregor Mendel. Ekonomik olması tabii ki de arkadaşlar çok maliyetli bir şey mi yapmak istersiniz? Düşük bütçeli daha güzel çalışmalar mı yapmak istersiniz? Tabii ki de düşük bütçeli ama daha verimli olan çalışmalar yapmak istersiniz. İşte bu yüzden Gregor Mendel de bezelyeyi daha ekonomik olduğu için ve daha fazla seçenekleri, daha fazla özellikler bulunduğu için ve kolay yetiştiği için, kendi yabancılarla döllenme yapmadığı için, kapalı olduğu için Gregor Mendel bezelyelerle çaprazlama yapmıştır diyoruz. Yani bezelyeleri seçme sebebi bunlardır çocuklar. Hemen burada bir örneğimiz var. Biz dün, yani daha önceki videomuzda da görmüştük.
Bakalım e, ne demiş burada? Saf döl sarı tohumlu bezelye ile saf döl yeşil tohumlu bezelye demiş. Bir kere saf tohum, e, saf döl ne demek çocuklar? Saf döl demek her ikisinin de büyük veya küçük olması demek. Büyüklük küçüklüğüne nasıl karar veriyorum? Yani her ikisi de baskınsa büyük harfle ifade edeceğim. E, çekinik gen ise küçük harfle ifade edeceğim. Burada demiş ki sarı tohum yeşil tohuma baskın dedim. O zaman bana sarı tohum yeşil tohuma baskın diyorsa sarı tohumu ben ne yapacağım? Büyük harfle yazacağım. Yeşil tohumu ise küçük harfle yapacağım. Yani çekinik olan burada yeşil tohum, sarı tohum ise benim baskın genim. Tamam mı? Saf döl dediği için de ikisini büyük yazacağım. Burada da saf döl dediği için ikisini de çekinik küçük yazacağım. Hemen çaprazlıyorum. Birinciyi birinci ile, birinciyi ikinci ile, ikinciyi birinci ile, ikinciyi ikinci ile çaprazlıyorum. Oluşan döllerim büyük S küçük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S. Bu dört tane bireyim benim ne oldu? Melez döl çıktı. yüzde yüz melez ve hepsi hangi renk çıktı çocuklar? Burada sarı tohum baskın olduğu için melezde baskının özelliği geçerli olduğu için hepsi melez döl sarı tohumlu bezelye oluşmuştur diyorum. Hemen diğer bir örneğime bakıyorum. Burada da melez döl sarı tohum bezelye ile saf döl yeşil tohumlu bezelye benim çaprazlamamı istemiş. Melez döl nasıl oluyordu? Biri büyük biri küçük. Yani melez dölün diğer adı neydi çocuklar? Heterozigot demekti. Saf döl ise ne demekti? Her ikisi de küçük veya her ikisi büyük olacaktı. E bana ne demişti? Biraz önce de örnekte vermişti bilgimi. Yeşil tohum neymiş? Çekinikmiş ama sarı tohumum e, baskınmış. O yüzden buradan büyük S küçük S küçük S küçük S geliyor. Çaprazlıyorum. Buradan çaprazlamalarım sonucunda da yüzde elli melez döl, yüzde elli ise saf döl çıkmış oldu. Bunların ikisi baskın olanlar sarı, şu iki çekinik olanlar da yeşil tohumlu bezelye olmuş oldu çocuklar. Bir tane daha örneğimiz var. Burada da birinci kuşak ve ikinci kuşağın göstermesi yapılmış. Bizim ilk çaprazladığımız bize birinci kuşak veriyor çocuklar. Bu birinci kuşakta oluşan bireyleri kendi içerisinde ben tekrar çaprazlama yaparsam burada verilen sonuç ise ikinci kuşak çaprazlamadır. Size sorularda diyecek ki çaprazlandığında ikinci kuşakta oluşan yeşil tohumlu bezelyenin olma olasılığı kaçtır diyecek. Sizin öncelikle bu birinci kuşak çaprazlamayı yapmanız lazım. Daha sonra ikinci kuşağı yapıp yüzde yetmiş beş yeşil, yüzde yirmi beş sarı tohumlu bezelyenin olduğunu bulmanız lazım çocuklar.
Bezelyelerde görülen karakter aktarımı şekli diğer canlılarda da benzerlik gösterir çocuklar. E, bütün canlıların özelliklerini de çaprazlama yaparken aynı bu bezelyelerin üzerindeki çaprazlamalar gibi ilerleyeceğiz. Örneğin dil yuvarlama, kulak memesinin ayrık ya da bitişik olması, kan grupları, göz rengi, kıvırcık ya da düz saçlı olma gibi özelliklerin aktarımı tıpkı, tıpkı bezelyelerdeki gibi çaprazlamalar sonucunda bulacağız. Yani baskın ve çekinik olacak. Biz bunları çaprazlayacağız. Oluşan yavru bireylerin genotip ve fenotip özelliklerini bulmuş olacağız çocuklar. Daha sonra insanda cinsiyet belirlemesine geçeceğiz. İnsanda cinsiyet belirlemesi de çaprazlama sonucunda oluyor. Anneden ve babadan gelen kromozomlar sayesinde gerçekleşiyor çocuklar. İnsan vücut hücrelerinde kırk altı kromozom bulur. Biz biliyorsunuz ki hepimiz iki n eşittir kırk altı kromozomluyuz insanlar olarak. Bu kromozomlardan kırk dört tanesi bizim vücut hücrelerimizi, diğer geriye kalan iki kromozomumuz ise cinsiyetimizi belirlememize yardımcı oluyor çocuklar. Nasıl oluyor hemen ona bakacağız. Cinsiyeti belirleyen bir kromozomda eşey kromozom denir. Yani biz kırk dörde vücut hücresi, iki tanesine de eşey kromozomu diyoruz. Dişilerde bu eşey kromozomu X X olarak ifade ediliyor. Erkeklerde ise X Y şeklinde ifade ediliyor çocuklar. Döllenme sırasında anne ve babadan gelen birer eşey kromozomu yan yana gelerek yavru bireyin cinsiyetini belirlemiş oluyor. Hemen o da nasıl oluyor bakalım. Anneden ne gelecek? X X, babadan X Y. Bu her zaman aynıdır çocuklar. Hiçbir zaman değişmez. Anne dişi de X X, baba da X Y kromozomları bulunur. Ben bunları çaprazladığımda birinci bireyim X X, X Y, X X, X Y çıkıyor. dört tane benim genotipim çıkıyor. Yani buradan yola çıkacak olursak yüzde elli dişi, yüzde elli erkek olma olasılığı vardır. Yani bu aslında kim olursa olsun e, hiçbir zaman fark etmez. Her seferinde bir anne babadan oluşacak çocuğun kız ya da erkek olma olasılığı yüzde ellidir çocuklar. İster size birinci çocuğunun olma olasılığını sorsun, isterse onuncu çocuğunun olma olasılığı sorsun. Her seferinde kız ya da erkek olma olasılığı bir anne babadan yüzde ellidir diyoruz. Bu tür yanıltmalara kaçının çocuklar, dikkat edin lütfen. Diğerlerine devamımız diğer videomuzda olacak. Lütfen dinlemeye, takip etmeye devam edin. Hepinizi çok seviyorum. Başarılar diliyorum. İyi günler.